Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Kur'an-ı Kerim dersine devam ediyoruz inşallah. Tane tane kelime kelime okuyarak ve hangi tecvidini olduğunu söyleyerek ilerleyeceğiz. Haydi gelin kaldığımız yerden dersimize devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi fi uzatıyoruz. Ulü bihim lam harfini uzatıyoruz arkadaşlar. Çünkü yanında harfi metten vav geldiği için tecrit olarak meti tabidir ve bir elif miktarı uzatılır. Fi ulu bihim merazun fezadehumullahü merazla. Bakın arkadaşlar ulu bihim merazla. Burada Çezimli olan mim, hareketli olan mimle arka arkaya geldiği için burada bir miktar tutuyoruz. Yani ulu bihim merazun değil de ulu bihim merazun feze dehum Burada da arkadaşlar merazun fe derken tenvinden yani iki ötreden sonra fe harfi gelmişti. İhfadır. İhfaydı nasıl çıkarıyorduk arkadaşlar? Dilimizin ucunu hiçbir yere değdirmeden e, evet, ağzımızın içinde ortada kalacak şekilde sesi denizden getirerek çıkarıyoruz. Merazun Merazun Fezadehumullahü Buradaki Allah lafzındaki lam kalın okunur. Merazla Arkadaşlar burada da cim durağı olduğu için sanki üstünlüğümüş gibi uzatarak duruyoruz. Merazla Buraya kadar tekrar edelim. Fi rübühim merazun feza dehüllahü merallah ve lehüm ve lehüm azabün zel harfini peltek okuyoruz ve uzatıyoruz azabün elimin arkadaşlar burada azabün e derken burası ishardır tenvinden sonra Sarı harflerinden hemze geldiği için isar olur ve açık bir şekilde okunur. Azabün elimün bime. Bakın elimün bi demedim artık. Çünkü burada tenvinden yani iki öteden sonra b harfi geldiği için iklap olur. Ve elimün bime. Yani iki okurken ne yapıyorduk? Sanki sonuna cezimli bir nun varmış gibi okuyorduk. Şimdi oradaki cezim nununu kaldırıp sanki cezimli bir mim varmış gibi okuyoruz. Elimüm bime, elimüm bime, çenü, çenü, yekzibün. Zel harfi peltek ve durak sonu olduğu için de uzatarak duruyoruz. Çünkü buradaki tecvid Mette arız olur arkadaşlar. Bu ayeti tekrar edelim. Fi ulu bihim meralun feze dehumullahu meraza ve lehüm azabun elimun bima khanu yekzibun ve izel zel harfi peltek ve uzatıyoruz ile Kaf harfini uzatıyoruz. ile lehum Le. Lam harfini uzatıyoruz arkadaşlar. Le. Tüf. Si. Dü. Sin harfi keskin. Ve dal harfini de uzatıyoruz. Le. Tüf. Si, dü. Fil. Erzi. Fi harfini direkt lamın cezimli, olduğu için oraya bağlıyoruz. Fil. Erzi. Ra harfi de kalın. Alü. Kafa uzatıyoruz. Lam harfinin yanında da bakın harfi Mettan vav. Sebep metten de diğer kelimede hemze gelmiştir. Ve ikisi ayrı kelimelerde olduğu için buradaki tecidde de metti munfasıldır. Lam harfinde dört elif miktarı uzatıyoruz. Alü inneme. Nun harfinde şiddet olduğu için biraz tutuyoruz. Mim harfinde uzatıyoruz arkadaşlar. Alü inneme nehnü nun harfi ince ha harfi de yani cezimli olduğu için nefesin ağzımızda akması gerekiyor nehnü müslihun sat harfi kalın olduğu için kalın bir şekilde çıkarıyoruz durak sonu olduğu için de uzatarak duruyoruz müslihun gelin bu ayeti tekrar edelim ve izle, gile la <Lâ> tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ela innahum bakın arkadaşlar burada da harfi metten elif Ondan sonra da sebeb metten hemze gelmiştir. Belki ayrı kelimelerde olduğu için tecrit kuralı olarak metti bunu fasıl olur. Ve lam harfine dört elif miktar uzatıyoruz. Ella innehum hüm hümül müfsidüne bir harfini lamda cildim olduğu için direkt oraya bağlıyoruz arkadaşlar. Hümül müfsidüne ve lakille Bakın arkadaşlar dikkat ettiyseniz velakin la demedim velakin la. Burada cezim nunundan sonra lam harfi geldiği için idgamı bilagun NE olur tecit kuralı olarak ve sanki biz buradaki cezim nunu yokmuş da lamda şedde varmış gibi okuyoruz arkadaşlar. Velakin la velakin la yeşurun. Ayın harfini boğazımızı sıkarak çıkarıyoruz. Ra harfi de kalın. La yeş'urun. Bu ayeti tekrar edelim. Ela innehum humul müfsidun ve la Ve ize z harfi peltek uzatıyoruz. ile <tuh> kaf harfini uzatıyoruz. Lehum <tuh> eminu, eminu, Kema e derken yine burada ne vardır? Met mufasıl vardır. Mim harfini uzatıyoruz. Dört elif miktarı. Kema emenen nesu emenen nesu galü enü minü Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Met mufasıl vardır. Lam harfini uzatıyoruz. Ennü derken bakın hemze de cezim geldiği için ennü diye sesimizi bir anda kesiyoruz. Ennü galü ennü minü şema amenes Burada da arkadaşlar mim harfini 4 ev çekiyoruz. Çünkü keme e derken metin mufasıl olur. Amenes H derken üzerinde t durağı olduğu için de e, cezim üzerine duruyoruz ve e, hemze geldiği için bir anda sesimizi kesiyoruz. E men in ela innahum Lam dört ev miktarı çekiyoruz çünkü metin mufasıl olur. İnnehüm derken de nunda şekli olduğu için bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Ela innehüm Hümüs ü. Burada da arkadaşlar mimi direkt sin harfinde şedde olduğu için oraya bağlıyoruz. Burada da harfi metten elif sebebi metten de küçük hemze geldiği için tecrit kuralı olarak metni muttasıl olur. H harfini eğer yavaş okuyorsak 4 elif miktar uzatıyoruz. Hümüs <Sessizlik> Ve Arkadaşlar dikkat ederseniz yukarıdaki örneğimizde olduğu gibi burada da cezimli nun'dan sonra lam harfi geldiği için ne yapıyoruz? Sanki lamda şedde varmış gibi okuyoruz. Çünkü tecit oralak burada da idgam bi ne olur? Velakille velakille ya'lemun. Bu ayeti tekrar alalım arkadaşlar. Ve izze li lehüm emin ki ama emen nasıl en min ki ama emen sıfır ele innehum humusufah ve la kullayalemun arkadaşlar şimdi Başladığımız yerden kaldığımız yere kadar tekrar edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi kulubihim meradun fezadehumu Allahu marada. Ve lehum azabun elim bima khun. يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا إن من كما آمن السفهاء Elâ innehum humu şefahü velâ kellä ya'lemûn. Sadakallahu'l Arkadaşlar anlamanız adına tane tane kelime kelime okumaya çalıştım. İnşallah sizin için güzel ve faydalı bir ders olmuştur. Böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.